Ve aşağı bir gün markete geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün markete gel. Ege bak ne buldum sana. Ege gel gel. Bak. Kabak. <laughs> Kabak Ege gel yiyelim kabağı. Gel bakalım gel. Ne istiyorsunuz şimdi? Ne alacağız?
Ben anne, anne, anne ben, anne, anne ben.
Ne? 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 Ne oldu?
Bak kahve.
Evet kahve.
Kahve yapayım mı?
Yok içmeyelim kahve. Ben sana evde yaparım kahve. Evet Ozmo'nun şeyleri.
O ne hayır mı?
Bakalım neler varmış burada.
Dur baba işte tam oldu baba.
Onu almayalım. O güzel değil.
Hayır baba.
Hayır o güzel değil.
Ne?
Hayır.
Bak bak.
Bak ne buldum ben.
Tamam. Ayağım, ayağım.
Ege bak ne buldum.
Ay baba yukarıda.
Tamam bak ne buldum ben. Sakız buldum.
Ay ben bunu yana getiririm.
İster misin bundan? Tamam gideceğiz. Bundan ister misin?
Ama çekiyor, bak çekiyor, bak, bak çekiyor bak.
İster misin sakız? Ah. Bakayım. Aa bulduk bir tane daha. Ah. Hepsini bitirmek yok tamam mı? Bakalım başka neler varmış. Hadi gidelim.
Babamdan. Anne iyi olmamış.
Tamam. Gel bakalım gel.
Anne iyi olmamış.
Gel gel gel. Burada çikolata. Bak Milka'nın bir sürü bisküvisi var. Gördün mü Milka'lara bak.
Ben onu içemem. Sakın buldum.
İstemiyor musun Milka sen?
Baba.
Ne istiyorsun? Hadi gel bakalım şuraya Ege. Bak ne buldum. Bak.
Baba.
Ezgi senin şarkını buldum bak. Neydi bu?
Panda.
Söyle bakayım.
Panda, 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 panda.
Panda. <laughs> Evet. Bu Ezgi'nin çikolatası. Dur şurada bir şeyler vardı. Şunlara bir bakayım mı?
Baba gibi baba.
Ege gel bak Ege.
Ben düşünmem.
Bak sürpriz kutulu dinozor. İçinde dinozor var. Gördün mü? Bak küçücük dinozor var içinde. Alttan bak.
Hı hı.
Gördün mü? Kaykay da varmış içinde. Ege.
Anne, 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 anne.
Ege. Ege gel gel. Heh.
Bak kitabı.
Ege. İçinde kaykay var. Bak kaykaya.
Anne, anne, anne.
Gördün mü?
Abi neşinden Abi sesinden ta.
Gördün mü kaykayı? Sen kaykayı gördün mü? Bak. Bakalım başka ne varmış. Gel gel Ege bakalım başka neler var. Baban kaybolsun bir şey olmaz. Şurada başka dinozorlara bakalım. Bak bunda da kaykay var.
Ama şeker var.
Evet şeker de var, kaykay da var, dinozor da var.
Baba yukarıda.
Yukarıda değil baban, sessiz olur musun? Sessiz ol.
Baba. Baba.
Burada burada. Ege bak. Ege çöp kovası. Geliyor bak. <laughs> Gördün mü? He?
Sana getiriyorum anne.
Getir bana çöp kovasını. Sür. Hoppa. Ezgi hadi yerine koy çöp kovasını.
Anne ben şuradan
Hı. Sür hadi. Sür yerine koy.
çok kafası geldi.
Olmadı. Şu neymiş Ege? Gel şuna bakalım.
Çok
Hadi getir. Hadi onları yerine koy. Şuna bakalım mı?
şeye.
Ay pardon Ezgi. Bunlar neymiş?
Onu baktım. Ben onu baktım.
Sürpriz toy diyor.
Ben onu baktım.
Tamam. İçinde ne varmış ki bunda? Kakaolu fındık kreması varmış.
Şuradan.
Bu da değişik bir şeymiş.
Anne.
Efendim.
Bir var.
<clears throat> Ay neden gitmedin evde tuvalete? <laughs> Bir tutacaksın bekle. Gel bir de şuralara bakalım. Gel gel.
Ama
Ege gel Ege. Ege gel gel.
anne, anne, Eşimden.
Neymiş o?
Eşimden.
Neymiş en sevdiğinden? Kekstra mı seviyorsun?
Anne altından aynı.
Evet aynısı.
Anne bunu
Bakalım burada değişik bir şeyler var mı? Şöyle bir bakalım. Ege sana balık alayım mı? Balık yer misin?
Ne
Bu balık daha ne? <laughs> Efendim.
Babam nereye gitti anne?
Tamam babanın yanına gideceğiz. Biraz sessiz olur musun?
Babam nereye gitti? Görmüyor.
Tamam sessiz ol. Gel gel bakalım ne varmış burada Ege. Ne? Burada <laughs> kola var, Lipton Ice Tea var. Bak yukarıda kahveler var, gördün mü? Evet. Gel bakalım gel hadi dondurmalara bakalım hadi gel. Gel gel dondurmalara bakalım.
Sütten terleme.
Gel gel ilk önce buraya bakalım. Gel ilk önce buraya bak. Tamam biliyorum gel şuralara bakalım. Bakalım burada güzel bir şeyler var mı?
Anne buradan dönerim. Buradan böyle.
Pizza var. Aa burada da dondurma var. Burada da dondurma var.
Anne ben buradan terledim seçeyim mi?
Dur gel bir buraya bakalım. Gel gel gel.
Ay bir de karşı orada.
Bir de karşıya bakalım mı? Hadi gel.
Orada burada.
Gel bakalım. Aa, burada.
Ne yapıyor babası Ya burada gibiyim.
Gel gel bak. Şurada.
Baba, baba bakayım dur. Benim eşim daha. Adam tam çekiyor.
Hı. Seç hadi. Hangisini istiyorsun?
Onu da anne ben de.
Ondan mı? Bence öyle almayalım ya.
Ya ben de.
Onlar buz oluyor. Onlar seni boğazını hasta eder.
Anne, anne, anne.
Ne? Ne? Ne?
Anne. Anne. Şunu seviyorum ben.
Ama hasta eder boğazını. Boğazını hasta eder. Hasta eder. Onlar buz gibi. Buz evet onlar hasta eder. Dondurma gibi olmuyor onlar.
Anne ben bunu. Anne. Baba ben bunu istiyorum.
Ama ondan alma ya.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Ne? Gelin dur bakacağım ben, tamam mı?
Baba ben bunu.
Ege bak seninki burada en sevdiği. Bak bunu seviyordun ya, alır mısın bundan? Ha? İster misin bundan?
Hı hı.
Sana ne alayım? Sana da aynısını vereyim mi?
Ya anne ben onu sevmiyorum. Bunu seviyorum.
Ama onlar buz. Onları sevme.
Ben bunu seviyorum.
Bak bundan vereyim mi?
Hayır onu sevmiyorum. Bunu seviyorum. Hiç.
O zaman şurada çilekli alalım. Çilekli alalım.
Bahçesi nerede?
Şurada çilekli var.
Ne?
Bekle.
Baba elinde eğil.
Şurada. Şu çilekliden alalım mı?
Ne bakayım? Bakayım.
İçine nasıl bakacaksın bu?
Baba.
Gördün mü?
Baba. Ben de.
Bence bunu al. Bu daha güzel.
Bunda var.
Onda çilek yok.
Ama bunu çok iyi.
Of Ezgi.
Ben bunu da istedim.
Tamam Ezgi.
Tamam, ayıyorum.
Tamam al.
Ne diyorsun?
Hadi gel arkadaşlar veda edelim mi?
Ama bu.
Hadi söyleyin hadi arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.